Merhaba arkadaşlar. Bu videoda E B A'dan nasıl ödev verilir sorusunun cevabını bulacaksınız. E B A'ya giriş yaptıktan sonra öncelikle öğrencilerinize geçici şifre vermelisiniz. Ee, geçici şifreyi E B A'ya giriş yaptıktan sonra şuradan veriyoruz arkadaşlar. İsmimizin yanındaki ok işaretini tıklıyoruz. Öğrenci şifre öğretmen yazan yeri tıkladıktan sonra karşımıza şöyle bir sayfa açılıyor. Ee, bu sayfada öğrencilere geçici bir şifre veriyoruz. Bunun için öğrencilerin T C kimlik numarası gerekli arkadaşlar. Ee, T C kimlik numaralarını da e-okula girip, e, T C kimlik numaralı sınıf listenizi elinizde bulundurursanız size faydası dokunur. Sırayla bütün öğrencilerinizin T C kimlik numaralarını buraya girip, e, öğrenci bilgilerini getir diyorsunuz. Öğrenci bilgileri geldikten sonra da geçici şifre oluştur diyorsunuz. Zaten orada kendiliğinden oluşuyor. Bu işlemi yaptıktan sonra bütün öğrencileriniz için e, sayfa açılsın. Bütün öğrencilerinize geçici şifre verdikten sonra öncelikle şu gruplara geliyorsunuz arkadaşlar. Grupları tıklıyorsunuz. Kendi sınıfınızı oluşturuyorsunuz. Evet, şurada e, örneğin benim sınıfım iki B şubesi. Siz de kendi sınıfınızı oluşturmak için şuraya şube ekle diyorsunuz. E, şubeye hangi sınıfı okutuyorsanız o sınıfı seçiyorsunuz ve şubesini giriyorsunuz. Ardından kaydet dedikten sonra şöyle bir ekran açılıyor. İkinci sınıf B şubesi diye. Ardından ödev vermek için e, tabi ödevin sizin e, bilgisayarınıza kayıtlı olması gerekiyor. Dosyalara geliyorsunuz. Dosyaları tıkladıktan sonra zaten şurada yeni ekle sekmesini göreceksiniz. Bundan sonrası basit. Yeni ekle diyoruz. E, dosya seçi tıklıyoruz. Örneğin ne ekleyelim? Masa üstünden bir dosya ekleyelim. Hmm. Burada eklemedim, eklemediğim dosyalardan birini ekleyeyim. Sebep sonuç cümlelerini daha önce eklememiştim. Ekliyorum. Ee, kaydet diyorum. Biraz internet ağır olduğu için malum bu sıralar E B A çok yoğun. Evet, sebep sonuç cümleleri geldi arkadaşlar. Ee, bu dosyalarınıza kaydettikten sonra Şuradaki sekmeyi tıklıyorsunuz. Çalışma gönder diyorsunuz arkadaşlar. Çalışmayı nereye gönderiyoruz? Kendi sınıfımıza gönderiyoruz. Benim sınıfım iki B olduğu için iki B'yi seçiyorum. Ve devam et diyorum. Burada çalışmanın hangi tarihler arasında yapılacağını siz belirliyorsunuz. Zaten e, çalışmaya girdiğiniz tarih belli. Buraya çalışmanın bitiş tarihini ekleyeceksiniz. O da ayın otuzu olsun. Dedikten sonra devam et diyoruz. Ee, çalışmanın adı zaten yazıyor. Ders, burada dersi seçiyoruz. Türkçe. Ee, çalışmanın açıklamasını girseniz de olur, girmeseniz de olur. Bu çalışma için girmiyorum. Çalışmayı gönder diyorsunuz. Ve burada işlem bitiyor. Çalışmamız gönderildi. Bunu öğrencilerimiz E B A'ya giriş yaparak şifreleriyle şöyle şurada gördüğünüz şu bildirim şeyinden zaten görürler. Şu, şu bildirim öğrencilerinizde yanacaktır ve onlar da e, E B A'ya girdikleri zaman verdiğiniz ödevi yapabilecekler arkadaşlar.